Aşk garip çalışır. Tam her şeyi çözdüğünüzü düşündüğünüz anda hayat size her şeyi değiştiren bir falsolu top fırlatır. Leod Mila, altı çocuğuyla hokkabazlık yapan bekar bir baba olan Anton'a aşık olduğunda başına gelen de tam olarak buydu. Ama sıkı durun, çünkü bundan sonra olanlar o kadar beklenmedik ki sizi şaşkına çevirecek. Anton Kapeo mutfakta durmuş, lavaboda yığılı bulaşık dağına bakıyordu. Kahkaha sesleri ve şakacı çığlıklar evin içinde yankılanıyor, ona kendisine bağlı olan altı küçük hayatı hatırlatıyordu. İç geçirdi ve bir elini dağınık saçlarında gezdirdi. Hayat onu buraya, altı çocuklu bekar bir babaya nasıl getirmişti? Anton ve Ana çocukluk aşklarıydı. Aşkları oyun alanındaki aşklardan üç harika çocuklu güzel bir aileye dönüşmüştü. Kaderin başka planları olana kadar hayatları tamamlanmış gibiydi. Ana yeniden hamile kaldı. Bu kez üçüzleri olacaktı. Doktorun güvenlik için hamileliği teke indirmelerini önermesine rağmen Anton ve Ana bu düşünceye dayanamadılar. Sevgiyi seçtiler ve üç güzel kız bebeğe kucak açarak ailelerini bir anda üçten altıya çıkardılar. Ancak hayatın en güçlü bağları bile sınamak için acımasız bir yolu vardır. Tam da ailelerinin tamamlandığını düşündükleri sırada Ana kendini iyi hissetmemeye başladı. Doktorlar semptomlarını üç yüz bebek yetiştirmenin stresine bağlayarak geçiştirdiler. Ne bekliyordun ki? Dediler. Daha yeni üç bebek birden doğurdun. Ananın vücudunda sessiz bir katilin gizlendiğini bilmiyorlardı. Kanser. Bu kelime Anton'a bir yük treni gibi çarptı. Daha teşhisi sindiremeden ana gitmiş, onu altı çocuk ve kırık bir kalple baş başa bırakmıştı. Bir zamanlar kahkahalarla yankılanan evin içi artık boştu, her köşe kaybettikleri aşkı hatırlatıyordu. Anton aylarca sersemlemiş bir halde hayatını sürdürdü. Ananın varlığının her odada hissedildiği evlerinde kalmaya dayanamıyordu. Kayıplarının ciddiyetini tam olarak anlayamayacak kadar küçük olan çocuklar şaşkın ve gözyaşlarıyla dolu gözlerle babalarına bakıyorlardı. Anton onların iyiliği için kendini toparlaması gerektiğini biliyordu ama altı genç ruha nasıl hem anne hem de baba olabilirdi? Anton yavaş yavaş acı çekerek bu yeni gerçekliğin üstesinden gelmeyi öğrendi. Saç örme sanatında ustalaştı. Okul üniformalarındaki lekeleri çıkarmada uzmanlaştı ve kutudan çıkmayan yemekler pişirmeyi öğrendi. Ancak ananın yokluğunun bıraktığı boşluğu doldurmak imkansız görünüyordu. İşte o zaman kader bir kez daha müdahale etmeye karar verdi. Yerel bir gazete, eşini kanserden kaybeden altı çocuk babası Anton hakkında bir haber yayınladı. Makale ülke çapında kalplere dokundu ve çok geçmeden Anton'un posta kutusu onunla bağlantı kurmak isteyen kadınların mektuplarıyla dolup taştı. Anton ilk başta mektupları görmezden geldi. Kalbini tekrar açmaya hazır değildi, aşkın getirebileceği acıdan korkuyordu. Ama açılmamış zarflar yığını büyüdükçe merakı da arttı. Birkaç destek sözü okumaktan ne zarar gelebilirdi ki? Okuduğu ilk mektup iki çocuğu olan dul bir öğretmen olan Elena'dan geliyordu. Sözleri nazik ve ölçülüydü, Anton'un durumuyla empati kurduğunu ifade ediyordu.
Kendi keder ve tek ebeveynlik yolculuğuyla ilgili anekdotlar paylaştı. Anton onun anlayışını takdir etse de mektupta bir şeyler prova edilmiş gibiydi. Sanki Elena yakın bir ruha ulaşmak yerine bir iş başvurusu yapıyormuş gibi. Ancak bir mektup diğerlerinden farklıydı. Büyük aşk ilanları ya da mükemmel anne olma vaatleriyle dolu değildi. Bunun yerine Leoda adında bir kadından gelen basit cesaretlendirici sözler içeriyordu. Karşılığında hiçbir şey istemiyordu. Sadece Anton'un mücadelesinde yalnız olmadığını bilmesini istiyordu. Leoda'nın samimiyetiyle ilgili bir şey Anton'un kalbine dokundu. Mektubuna yanıt verdi ve kısa süre sonra düzenli, düzenli olarak mesajlaşmaya başladılar. Leoda bir teselli kaynağı oldu. Yargılamadan dinleyen ve baskı yapmadan tavsiyelerde bulunan bir arkadaş. Aylar geçti ve Anton daha sık gülümsediğini fark etti. Omuzlarındaki ağırlık biraz daha hafiflemişti ve Leoda'nın mektuplarını dört gözle beklemeye başladı. Leoda yüz yüze görüşmeyi önerdiğinde Anton tereddüt etti. Bu adımı atmaya hazır mıydı? Bir anlık cesaretle ya da belki çaresizlikle Anton bir inanç sıçraması yapmaya karar verdi. Ama yalnız gitmeyecekti. Eğer Leoda onun hayatının bir parçası olacaksa çocuklarının hayatının da bir parçası olmalıydı. Böylece bir cumartesi öğleden sonra Anton altı çocuğunu da topladı ve Leodmila ile tanışmak için yerel parka gitti. Ortaya çıkan manzara büyülü olmaktan başka bir şey değildi. Leoda yüzünü aydınlatan sıcak bir gülümsemeyle her çocuğu ismiyle selamladı. Anton'un mektuplarında onlar hakkında paylaştığı her ayrıntıyı hatırlıyordu. En küçük üçüzler anında Leoda'nın ilgisini çekmiş, parktaki bir bankta otururken kucağına oturmak için tırmanmışlardı. Anton, Leoda'nın çocuklarıyla etkileşimini izlerken göğsüne bir sıcaklık yayıldığını hissetti. Bir daha asla yaşayamayacağını düşündüğü bir duyguydu bu. Umut. Sevgi ve kahkahalarla dolu bir gelecek için umut. Altı çocuk yetiştirmenin muazzam sorumluluğunu omuzlamaya yardımcı olabilecek bir eş umudu. Hı. Ama Anton temkinliydi. Daha önce canı yanmıştı ve çocuklarının kalbi geçici bir aşk için riske atılamayacak kadar değerliydi. Leoda'nın uzun vadede bu işin içinde olduğundan, potansiyel olarak neye imza attığının büyüklüğünü anladığından emin olması gerekiyordu. Sonraki birkaç ay içinde Leoda, Kudriaların evinin düzenli bir demirbaşı haline geldi. İşten sonra uğruyor, ev ödevlerine ve yatma zamanı rutinlerine yardım ediyordu. Hafta sonları aile gezilerinde onlara katılıyor, kendi oğlu Anton'un ailesiyle sorunsuz bir şekilde uyum sağlıyordu. Çocuklar Leoda'ya hayrandı. Her birine kendilerini özel ve dinlenmiş hissettirmenin bir yolunu bulmuştu. Babalarının hayatında yeni bir kadını kabul etmekte daha tereddütlü olan büyükler bile onun nazik doğasına ve hayatlarına gösterdiği gerçek ilgiye ısınmaya başladılar. Bir akşam Anton en büyük oğlunu yatağına yatırırken çocuk ciddi gözlerle ona baktı. "Baba," dedi, "bence Leoda ile evlenmelisin. O da annem gibi seni güldürüyor."
Bu sözler Anton'u çok etkiledi. O gece Anton uyanık bir şekilde oğlunun sözlerini düşünürken çok derin bir şey fark etti. Leoda henüz ananın yerini almaya çalışmamıştı. Bunun yerine ailelerinde kendine özel bir yer edinmiş, çocukların annesinin anısını onurlandırırken eşsiz sevgisini ve desteğini sunmuştu. Kalbi hızla çarpan Anton hayatının en büyük riskini almaya karar verdi. Leoda'yı yerel parkta bir yürüyüşe davet etti. Sessiz bir patikada yürürken onu küçük bir gölete bakan bir banka doğru yönlendirdi. Oturan Anton, Leoda'nın kendi hayatını ve çocuklarının hayatını ne kadar iyileştirdiğini anlatmaya başladı. Sonra derin bir nefes alarak cebinden küçük bir yüzük kutusu çıkardı. Leoda'ya evlenme teklif etti. Sadece karısı olmak için değil, altı çocuğuna annelik yapmak için. Anton, böylesine büyük bir aileye gelin gitmenin getirdiği zorluklardan ve sorumluluklardan dürüstçe bahsetti. Leoda, Anton'a ve çocuklara olan bağlılığının tamamen bilincinde olarak hiç tereddüt etmeden evet dedi. Düğün evlerinin arka bahçesinde yapılan sade bir olaydı. Çocuklar her biri kendi özel yöntemleriyle katkıda bulunarak merkezi bir rol oynadılar. En büyük oğul Leoda'yı koridorda yürütürken üçüzler neşeyle çiçek yaprakları saçtılar. Anton ve Leoda yeminlerini ederken etrafları yeni karışmış ailelerinin sevgisiyle çevriliydi. Ancak hayatın Kudria ailesi için bir sürprizi daha vardı. Tam yeni normal hayatlarına alışmaya başlamışlardı ki Anton mahallelerinde bir trajedi yaşandığını öğrendi. Bir anne vefat etmiş ve geride iki küçük çocuk bırakmıştı. Babaları hapiste yatıyordu ve çocuklar yetimhaneye gönderilme riskiyle karşı karşıyaydı. Anton ve Leo da hiç tereddüt etmeden hayatlarını sonsuza dek değiştirecek bir karar verdiler. Kalplerini ve evlerini bu iki yetim çocuğa açtılar ve ailelerini neredeyse bir gecede dokuz çocuğa çıkardılar. Uyum sağlamak kolay olmadı. Bir çocuk annesi olan Leo da şimdi kendini küçük çocuklardan ergenlik çağındaki çocuklara kadar dokuz çocuktan sorumlu buluyordu. Ev her zaman gürültülüydü. Çamaşırlar hiç bitmiyordu ve yemekler bir askeri stratejisti gururlandıracak lojistik bir meydan okuma haline geldi. Ancak tüm bunlara rağmen Anton ve Leoda'nın birbirlerine ve çocuklarına olan sevgileri daha da güçlendi. Her yeni zorluğun üstesinden bir ekip olarak geldiler. Zor zamanlarda birbirlerini desteklediler ve küçük zaferleri kutladılar. Tam ailelerinin tamamlandığını düşündükleri anda hayat onları bir kez daha şaşırttı. Leo da hamile olduğunu öğrendi. dokuz ay sonra bir kız bebek dünyaya getirdiler ve beşi erkek, beşi kız olmak üzere toplam on çocukları oldu. Kudriyaların evi hiçbir zaman sessiz, sakin ve sevgi dolu olmadı. Kendi paylarına düşen zorluklarla karşılaştılar. Mali mücadeleler, sağlık korkuları ve gençleri yetiştirmenin tipik dramaları. Ancak her şeye rağmen birliklerini korudular, aralarındaki bağ birlikte üstesinden geldikleri zorluklarla güçlendi.
Yıllar geçtikçe Anton ve Leo da çocuklarının büyümesini ve gelişmesini izlediler. En büyükleri üniversiteye giderken küçükleri evi kahkaha ve kaosla doldurmaya devam etti. Bir aile olarak yeni fırsatlar ve maceralar aramak için Moskova bölgesinden Çernogorsk bölgesine taşındılar. Hikayeleri ulusal medyanın dikkatini çekti ve kısa süre sonra kendilerini Andrei Malakov'un popüler T V programına davet edilmiş buldular. Anton ve Leo da parlak stüdyo ışıklarının altında otururken etrafları çocuklarıyla çevriliydi ve inanılmaz yolculuklarını tüm dünyayla paylaştılar. İzleyiciler onların aşk, kayıp ve ikinci şansın gücüne dair hikayeleriyle büyülendiler. Ülkenin dört bir yanından bu olağanüstü aileye hayranlıklarını ve desteklerini ifade eden mektuplar yağdı. Bir gün kapılarına şaşırtıcı bir hediye geldi. Hikayelerinden etkilenen yerel bir hayırseverin hediyesi olan bir minibüs. Bu, özverileri ve aileye olan bağlılıkları için bir takdir jestiydi. Adının açıklanmasını istemeyen başarılı bir iş adamı olan cömert bağışçı, Kudri ailesinin ulaşım konusunda yaşadığı zorlukları duymuş ve bir fark yaratmaya karar vermişti. Artık hiçbir çocuk geride kalmadan eksiksiz bir birim olarak birlikte seyahat edebileceklerdi. Anton ve Leo da çocuklarının ilk aile yolculukları için yeni minibüse doluşmalarını izlerken kendilerini bu ana getiren yolculuğa hayret etmekten kendilerini alamadılar. Kederin ve yalnızlığın derinliklerinden güzel bir şey inşa etmişlerdi. Sadece kan bağıyla değil, seçim ve sevgiyle bağlı bir aile. Anton sık sık mutfakta bulaşıkların ve sorumluluğun altında ezildiği o günü düşünür. O zamanlar biri ona aşkı yeniden bulacağını, ailesini iki katına çıkaracağını ve ulusal televizyona çıkacağını söyleseydi inanamayarak gülerdi. Yine de işte buradaydı, hayal edebileceğinden daha dolu ve zengin bir hayat yaşıyordu. Leo da ise sık sık yıllar önce gördüğü o rüyayı hatırlıyor. Kendisini çocuklarla çevrili olarak gördüğü rüyayı. Yaşadığı gerçekliğin en çılgın hayallerini bile aşacağını hiç düşünmemişti. On çocuklu ailesi en geleneksel şekilde bir araya gelmemiş olabilir ama kaotik ve güzel haliyle kesinlikle mükemmeldi.